Oğlum ya niye ben... Ya uyu. Neyse galiba bunu mu yesem acaba turtamı? <laughs> Turtamı yemeyeyim ya, yok. Bakalım bugün ne gibi saçmalıklar olacak. Lan kapının düğmesini kırmışım galiba. Hadi bakalım. Gezelim, birazcık gezelim. Evet, bugünkü o ne lan? O ne oğlum? Burada kral tacı gibi bir şey yapılmış. Burada da bir düğme var. Ya ne sen şunu yemeyeyim. Başka bir şey var mı? Yok. Lan ulan goblinlerin kralı mısın sen? Hey, sen büyüdüğünde goblinlerin kralı mı olacaksın lan? Gel lan buraya. Belki kaçarak yaparım ama yaparım ben bu işi, tamam mı? Tamam mı lan? Aman aman aman. Hop, kafadan vuracağım, kafadan vuracağım. Oha. Aa! Lan, lan bu da mı saldırıyor? Goblinleri de çağır lan yiyorsa. Goblinler. Oğlum bak. Git. Oy! Kalbim. Anam dayanamıyorum daha fazla. Dur. Görmüyor mu lan beni? Ya tuzakmış o ya. Su ne alakalı? Bir arkadaşım farmı yapacaktım. Düştüğüm hallere bak. Şu ekmeği yap. Ekranı bekliyor beni. Yeah, senden korkmuyorum. Yeah. Ha. Hanım korkuyorum, tamam, özür dilerim, çok korkuyorum. Ya bu ne biçim bir yaratık? Oğlum sen nereden geldin? Nereden? Senin hikayen de bana söyle. Senin gözün mü bozuk Allah aşkına? Geliyor. Geliyor. Ayaklarını vurayım ki gelemez. Geliyor. Bu herhalde ayaklarıyla gelmiş. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ekmek. Ekmek. Lan ne oldu az önce? Hareket hareket. Lan köye saldırma. Ya, lan köye saldırıyor.
Ah! Öldü sonunda. Köylüler acaba hiç kimse öldü mü? Daha fazla var mı ki? Bakmam lazım. Aa, bu neydi? Daha fazla var mıdır? Köyden dışarıya çıktığım an yok. Tek bir tuzak. Köyden dışarıya çıktığım an bana herkes musallat oluyor. Bir şey oluyor. Hep bir şey oluyor ya. Bu ne ya? Allah. Köyden elinde sonunda taşınacağım. İlk günde taşımam lazımdı da. Şükretsinler, macerayı seviyorum. <laughs> Altta yeni bir şey mi var ya? Ses falan yok ama. Cık, yok. Ben bu altı da patlatmam lazım. Bu evi patlatmam lazım. Ben başka bir ev alsam. Orası daha perili çıkarsa. Neyse. Maşallah subhanallah. Ne oldu oğlum? Al. Ya bu ne ya? İyi misiniz? Bunlar ne oğlum? Hı? Bir tek şu sakallı bir işe yarıyor da o da yardım etmedi. Niye yardım etmedi oğlum? Ben okluyum. Sen oklamayı en iyi bilen kişisin. Allah'ım. Yer. Allah. O abi tamam abi. Allah'ım. Şimdi ben şuraya şu şekilde güzel bir farm yapacağım. Evet, uzatabildiği kadar. Yeter şimdilik, çok yetmez ama. Tamam. Şuraya da bir tane, şuraya da bir tanecik. Al. Allah. Al. Allah. Allah. Ya ben niye konuşamıyorum. Arkadaşlar bir dakika, şu an durdum da. Bizim evde süper sinek var. Oğlum bunu ne biçim uçuyor? Şimdi başlayalım. Evet, bu muhteşem. Oğlum niye koyamıyor lan? Koyuyorum. Aa doğru ya, su. Doğru. Su lazım oğlum ya, Allah Allah. Bak. Şöyle. Neden benim küreğim yok ki? Elimle kazıyorum ya. Şeker kamışıyla kazıyorum ya. Allah Allah. Allahümme salli. Allah. <clears throat> Her gün garip bir şeyle uğraşıyorum ya. Ben de bir gariplik var yeminle ya. Az önce goblinlerle savaştım ve hiçbir şey olmamış gibi şeker kamışı dikeceğim ya.
Şimdi dikiliyor mu evlat? Ha iyi. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Tamam siz büyüyün. Kaç tane kaldı? 5 tane. Koy şuraya. Tamam. Gidelim. Kapıyı aç. Bakalım başka ne yemekler yapılıyor. Ben şu şey yemeği hala kıyamadım ama. Hadi neyse. Şimdi benim 3 tanecik bundan yapabiliyorum. Yapayım. Başka bir şey yapamıyorum ki. Şundan yapabilirim aslında. 2 tanecik şeker gerekiyor. Hemencik yapayım hatta. Yani azıcık şeker yemekten de zarardır. Bak 2 tane yapabiliyorum. Hangisini yesem? Ben var ya. Ben büyük olanını tercih ediyorum. Kıyamadım ama. Ben kıyamam. Size de tercih ediyorum. Tamam. Güzel güzel yemekler de yaptık. Artık yeter yani. Artık çalışmamız lazım. Şimdi geliştik gelişmesine de yani daha çok şey yapmam lazım. Netherite zırh olmadan aha. Netherite zırh da çok pahalı ya. Yok onu almayayım. Belki bulurum. Allah'ım hiçbir yaratık da doğru düzgün değil ki. Vuramıyorlar bana ki. Korkuyorlar. Neyse. Şunu şöyle bir geberteyim. Lan adam o ne lan? Oradaki kim? Korkuluk ya. Bu korkuluk nerede? Ne işi var? Anam ya of of. Neyse. Neyse ya ben çalışmaya başlayayım. Evet arkadaşlar bir bölüm daha sonra gelelim. Bu kısaydı. Çünkü ben çok fazla fikir bulamıyorum. Ama bir sonraki bölüm çok ama çok iyi olacak. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bye.